Programın ana ekranına girdikten sonra XML mal kabul işlemlerini tıklıyoruz. Burada göz at diyerek herhangi bir XML dosyasını seçiyoruz bize gelen. Sonra gerekli bilgileri doldurup, bu ben uyduruk bir bilgi yazıyorum ama siz gerçek bilgileri yazın. Dosya yükle ve sonraki ekran diyoruz. Burada bize ürünün ne olduğu, şu kadar adet, şu kadar gram olduğunu söylüyor. Stokta olmayan malzemeleri ekle deyince şuradaki tuşlar sırayla açılacak. Açıldı. Bilgileri güncelle diyoruz ve sonra veriler güncellendi, işleme devam edebilirsiniz diyor. Sonraki ekran dediğimizde bir depo seçiyoruz. Bu ürünü nereye atacağımıza dair. Bu ekranda işte bu depoyu seçtik. Sonraki ekran dediğimizde deponun kendi toplam kapasitesi ve eklenecek tutarı getiriyor. Eğer burada deponuzda mevcut malzeme varsa daha fazlasını eklettirmiyor arkadaşlar. Verileri onaylayın ve kaydedin dediğimizde kısa süre bir bekliyoruz. 5000 civarında ürün ekledi ve şurada bu mesaj geldikten sonra mal kabul tablolarına gidip Nitromak'tan aldığımız bir ürün varmış. Veri göster dediğimizde bakın ürün geldi şu kadar ve anayasa depoda olduğunu, şu tarihli olduğunu ve detaylarına girdiğimizde de ürünün barkodlarını görebilirsiniz.